Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir FIFA 23 kariyer modunda karşınızdayım. Arkadaşlar çok kötü bir haberim var sizlere. Kariyerim sıfırlanmış. Hatırlarsanız ben bayağı ilerlemiştim. Bakın ben Gaziantep 11-0 koymuştum. Ve bir önceki maçım Gaziantep'leydi. Ben çoğunu şey yaptım zaten. Simüle falan ettim. Arkadaşlar acayip şekilde bir başka bir şeyim de vardı benim. Başka hesaptan da oynuyordum. Oradan da buradan da şeyim gitti bak. Orada reytingim kaçmış. Bekliyoruz. Hala bekliyoruz. Reytingime bakacağım öncelikle. Reytingime bakacağım. Bak burada kaç reytingimiz? 71. Orada da çok yükselmemişiz ama aslında. Orada da 72 gelmişiz. Tamam, çok bir fark yokmuş. Biz yani o seriye devam ediyoruz kısacası ama bir tık geriden. Şimdi hızlıca simüle edelim. Ben Fenerbahçe'den transfer olacağım arkadaşlar. Planlarım o yönde yani. Evet şimdi ileri. Dur. Dur, o Beşiktaş'ta yapacağım. Beşiktaş'ta yapmam lazım. Al Riyad nerede? Bir dakika, Al Riyad. Tamam, bir saniye, hemen bakacağız. Oyuncuyu düzenle. Türkiye, Suudi Arabistan. Hadi burada olacağız. Suudi Arabistan Ligi'ne gidiyoruz arkadaşlar. Çünkü neden? Ronaldo orada. Ronaldo ile bir maçımız var. Teklifi kabul et. Ve ben niye gittim ki şimdi oraya? Direkt oraya gitmedim değil mi? Direkt oraya gittim. Ananı avradını. Birinci Al Nassr mı? Al Nassr ikinci, Al Hilal birinci. Ben sizlerle maç yapacağım, siz durun. Şimdi Al Nassr'la maçımız ne zaman? Bayağı var herhalde. Neyse onu geç. Antrenmanımızı yapalım. Neyse çok iyi oldu. Kaleci muhalefet çalışmaya ekle. Kuvvetli şut. Şunları yapalım hızlı bir şekilde. Simüle edecektim ben. Neyse sıkıntı yok.
Kalecimiz bayağı iyiymiş. Tamam. Hayır ya, yapamadım. Topa yetişmedi. Tamam, bunu da vurduk. Bunu da vurduk. Eşek misin sen? Benim niye üstüme koşuyorsun? Sakatlar arkadaşlar. Bunu tekrarlayacağım bu arada. Tamam. Ben diyorum buradan gol atarım. Buradan da atarım. Karnım guruldayıp guruldayıp duruyor. Bu videodan sonra gidip bir yemeğimi yiyeceğim. Bizim kaleci bok gibi. Benim attığım tüm şutları tuttu. Ayağı tuttu, kurtaramadı yani. Hadi bu ne şimdi? Neyse, sıkıntı yok. Ben sonra yükseltirim. Mükemmel vurmuyor muyum? Tamam. Falsolu vur. Falsolu vurmak istemesen falsolu vur. La vurmasana falsolu. Falsolu vurdu sadece ya. Ananı avradını. Perfect bir oyuncu ya. Böyle bir oyuncu yok. Çok iyi. Tamam. Çok iyi. Falsolu gidiyor ya. Falsolu gidiyor ya. Hadi bu da C olsun. Hadi bu da C olsun. Lanet olsun. Gol. İyi vurdum ama. Kaleci de iyi tutuyor ha. İlk defa. Tabi ben şeydeyim ya, antrenmandayım, ondandır o.
Abo. Çok iyi. Onu tuttu, sıkıntı yok, sıkıntı yok, böyle devam. Tamam. Yaptık zaten de. Onu da tut yani, onu da tut. Top kaybı. Sonuçları gör. Seviye atladık, çok iyi. CBA yapmamıza rağmen iyiydi. İleri diyelim, deplasman ligi. Kiralık kadrosuna takviye olacak, tamam. Şimdi ben ne yapacaktım? Oyuncu gelişimi, aynen. Ne yapsak? Fiziksel mi yapsak yine? Yani bunu yapalım. Reaksiyon. Güç. Bunu yaptık, tamam. Rating 73 oldu. Olmadı bu sefer. 72'den devam. Aktiviteler. Eski takım arkadaşlarına veda et. Hiç sevmediğim takım arkadaşlarıma da veda ediyorum. Hadi. Maç yap. Oyna şimdi. Bakalım. Çekişmeli geçecek mi? Süper Lig'de ciddi ciddi anlamda, ciddi ciddi anlamda hiç çekişmeli geçmiyordu.
Well, this is the moment he's been waiting for. The change about to be made, and no doubt, Stuart, he'll be eager to impress.
Bir dakika arkadaşlar.
Absolutely. I think he'd be desperate to make an impression here. It'll be interesting to see how he fits in, but he needs to get off to a good start.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Pedrosa.
Hızlanmayı yaptık ya, biraz hızlı olmuş adam ya. Evet, verdim pası.
Excellent use of the ball as they make their way forward. Could lead to the goal that puts them ahead.
Kariyerimin ilk golü. Kale niye öyle lan?
And no wonder he's celebrating.
Kariyerimizin ilk golünü atıyoruz. Yıldırım ilk golünü çaktı.
That's a really good goal, isn't it?
Çok iyi.
So underway again here.
Şimdi buraya sırf o Ronaldo ile arkadaşlar tüm yıldızlarla kapışmak için geldim. Tamam, iyi müdahale.
And a throw in it's going to be. Well, we're into the final half hour.
Fenerbahçe'den kurtulduğum iyi oldu, şaka maka bir yana. Bak, Fenerbahçe'yi seviyorum, güzel bir takım.
Perfectly positioned to take it away.
Ama arkadaşlar harbi bu sezon ümitliydik. Çok ümitliydik. Şey olur yani, şampiyon olur diye. Bir 8 sene daha şampiyon olamayacak sanırım.
Giving the ball away.
Sıkıntı yok. Ben onu alırım ben. Aldın sen. Ananı ya, veremedim ya. Ben X'e basılı tuttum arkadaşlar. Suç benim de orada. Ver.
Well, the attack looks promising, and credit is due for that good piece of defending.
Lanet olsun, hadi artık şu topu bana verin bana. Adam diyor ki yürüyek beraber, niye top koşturuyoruz ki diyor. Ben orta sahayım sanırım arkadaşlar.
Not looking confident in possession.
Müdahale ediyorum.
And in with a real chance.
Aha.
Well, the keeper was called upon and delivered.
Aa, çok iyi çok iyi çok iyi. Tamam, tuttu, iyi oldu.
Well, he's so good in those 1v1 moments, and he's proving it yet again.
Şimdi benim geldiğime şükredecek onlar.
Substitution time it is here. Oh, fine play.
Bak normalde oradan sıyrılır geçerdim.
Maybe they'll set something up.
FIFA'yı da şaka maka arkadaşlar uzun zamandır oynamıyorum.
Quite simply wide of the target.
Bayağı uzun zamandır oynamıyorum hatta.
Into the final 20 minutes.
Ver. Helal.
Effective challenge.
Helal de topu alıyorlar. Bırak bırak onu bana bırak sen.
Pedrosa.
Çekil. Çakal. Korksun artık Ronaldo.
Working really well as a team to regain possession.
Karşısında Türk Ronaldo var. O Portekiz Ronaldo'ysa ben de Türk'üm, hayırdır. Alın şu siktiğimin topunu kanka.
Pedrosa. Giving the ball to the opposition that time.
Ver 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 ver. Adamlar diyor ki biz izleyek.
What can they do from here?
Helal.
Well, nothing comes of it. It looked promising. He has teammates around him.
Orta aç.
Dangerous ball. It comes to absolutely nothing.
Boyum yetmedi lan. Orta aç, orta aç, orta aç. Kafa pası. Verdin.
Just the challenge that was required.
Ben yapsam faul olur ha. Yemin ederim. Ya kimseye yollamıyorum bak.
Lopez with it. Breaking at pace.
Ta oradan buraya geldim.
And he's broken free.
Adam benden hızlı çıktı.
Oh, just narrowly off target.
Gol sandım. Ananı avradını.
Well, they broke with such pace and intent. Fantastic run, just couldn't quite cap it off.
Eşekliğimle gol yiyecektik.
So a personnel change then. Tavares.
Orta.
And teammates to play it to. That's excellent defending following the cross.
Adama faul yapıyordum lan.
Well, that's how to keep the opposition at bay.
Adam bekledi dedi hele nereye gidecek.
Teknik direktöre faul yaptım galiba.
This looks interesting.
Ya ben bu maç o ikinci golümü atacağım. Kaçışı yok.
Might really be able to trouble them here. I think most defenders would expect to be booked, halting an attack in that fashion.
Çüş. Benim kullanmam lazım bak. Bunu benim kullanmam lazım.
And that is going to mean a caution.
Ananı avradını.
The referee is absolutely right. He knew what he was doing there.
Evet, çok güzel.
They've got it now. What can they do?
Ver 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 ver. Ya göt oğlu göt.
Superb block.
Ver şu topu ki orada çekmeseydi, bana verseydi ben gol atardım bu arada.
Oh, he's done it! And it's a dangerous goal to the delight.
Ya işte.
Again, goes past his marker so easily with just a drop of the shoulder.
Tamam.
The movement in the box is equal to it. It's such good timing. What a goal.
Ben dedim ama ikinci. Üçüncüden emin değilim.
So underway again, and a 2-0 advantage here. Messi.
Evet. Üçüncü geliyor. Üçüncü mü geliyor? Üçüncü mü geliyor?
Can they do to stop him running at them?
Üçüncü geliyor. Üçüncü mü geliyor?
Well, as he hit that one, it looked as though it had a chance.
Şimdi şutum şaka maka harbi kötü.
And just 1 minute of time added on for stoppages.
Şut biraz daha iyi olsaydı mesela o goldü. Buraya atacak, başka nereye at? Hiçbir şey yok.
Morales with it. And there it is, the final whistle.
Tamam tamam, sıkıntı yok. 2-0 buna da koyduk.
Well, we're able to put all the transfer space. Excellent use of the ball. As
Al Hilal'in maçı varmış. Al Nassr 2-2 kalmış. Suudi Arabistan'da da kupa kaldırmam yok mu? Karnım kendinden geçiyor şu an. 9. olduk, tamam. Şimdi birinci olmak için kaç puana ihtiyacımız var? Onlar 7 puan. Aramızda çok puan yokmuş lan. 7 puan, 3 puan fark var aramızda. Tamam, onu da alırız. Şimdi benim prom desem bak. İşlemlerim desem. Bak ben şey yapamıyorum yani. Bir saat ilerle ama kimin nereye gideceğine bakabiliriz. Çoğu kişi kiralık gidiyor bak. Antonio Sanchez gidiyor, bir yere gidiyor işte, nereye gidiyor ben de bilmiyorum. Roberto Firmino gidiyor. Evet, şimdi başka kimse yok diye düşünüyorum. Tamam. Antrenmanımızı yapalım.
Bir bunu oynayacağım arkadaşlar. Bu niye C? He doğru. Tamam. Tamam. Çok iyi. Kucağına oturması normalde. Çok iyi. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şunu da attık mı? Ah be. Çok iyi, tamam. Sonuçları gör. Tümünü simüle edebiliriz şimdi. Ne kadar paramız var? 214 bin. Şuraya gelene kadar bir tane daha antrenman yaparız. Tam da birinci günde durmuş lan. Sonra da videomuzu kapatalım. Kalecimi mağlup et. Tamam. Kuvvetli şut. Şut en çok veren olduğu için arkadaşlar genelde bunu yapıyorum. Tamam, 8 seviye olduk. Benim prom oyuncu gelişimi. 73-32 pas pası pas yapacağız. Pastan açmışım da şutta çok yok. Şut gücünü bir yapalım. Bunu bir tane yapalım. Falsoyu yapalım. Bir tane daha versene kanka. Tamam. Artık 73 olabilir miyim? Yine olamadık. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. İlerleyelim. Maç yap diyormuş. Hayır. Tamam. İlk 11'e alındık. Evet. Bize de çoğu kişi değilmiş. Tamam. Şimdi takvime bir bakalım. Merak edenler için şöyle takvimimizi de açalım. Bu ay 3. Tamam. Al Hilal'le var 4 Kasım'da. Al Nasır'la gözükmüyor. Aa. Al Nasır'da da 4 Şubat'ta aylarca, aylar yıllar sonra, bir sene sonra Al Nasır'la maç yapıyoruz. Şimdi bak kiralık Türk Ronaldo yıldızlaştı. Aynen kanka. Neyse bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.